Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İkotext. Bugün ludus çekeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Bugün Ludus'ta arkadaşlar biliyorsunuz ki şey yapıyorduk. E, Stick War videosunda beş like gelirse ludus çekeceğim demiştim ve ludus sonunda beş like oldu. Yani üç dört gün önce. Ben, ben direkt şu an kuru, kuru kafa demiştim ya. Yanlışlıkla kuru kafa seçtim, neyse. Şimdi ludus adını ne yapalım? Bak direkt oyuna gireceğim arkadaşlar. Şimdi video uzun olmasın, ne yapalım? Bence şu olsun. ludus ticaret meslek deliler arkadaşlar. Deliler kurdum. Şimdi oyunu başlattım. Oo, oyunu başlattım. Of, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar oyunu Steam'den de oynayabilirsiniz. Bilgisayardan Steam'den yüklemeniz gerekiyor ve Google Play ve App Store şeyinde Google Play ve App Store linki de aşağıda. Oradan tıklayıp indirebilirsiniz. Şimdi oyun başlasın. Ve sosyal medyadan da aşağıda bu arada, onu sana söyleyeyim. Hoş geldiniz diyor. Ve arkadaşlar Ludus'a hoş geldik. Ve biraz şunu biraz kısalım. Lan kayıtta mı? Her şey kayıtta olsun. Yoksa boşa gider video. Merhaba. Merhaba. Evet, bu, bu bunun adı neydi? Bak bunun adı neydi unuttum ha. Abi bu, bunu ne yapabiliyoruz? Gladyatörü uyandırmak için üzerine kovayı kullanın. Oo, bakayım. Ne diyorsun? Mükemmel. Şimdi gidelim. Şuna bir sıçratalım arkadaşlar. Neredesin? Uyan! Ve gladyatörü yıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu bunu ne yapalım? Bir bakayım, buna girelim. Aa, isim. İsim olmayı unutmuşum. Ne olsun bunun ismi? Buldum. Deli bir. Deli bir. Aa, bir koyamıyoruz. Deli olsun o zaman. Deli. Deli. Tamam. Deli ne haber? Deli. Bu oğlumuz mu?
O şey yapabiliyor. Flüt çalmak için doğuştan gelen bir yeteneğim var. İnsanların yanında flüt çalmaya başladığımda bana gitmem için para veriyorlar. Sanırım sesin güzelliğinden hiçbir şey yok. Bu kim? Büyük baba. Büyük baba Max. Bu ne yapıyor? Kazanan demir. İşe başlamak diyeyim mi? Nereye gidiyorsun? Ha, bu demir kazıyordu. Unuttum. Bu demir kazıyor. Şimdi oğlumuzu işe gönderelim. Oğlum işe başlasın. Hanımı hanım. Hanımı da üç litre üç litre süt. Yün mü sat? Yün sat. Kaç? Kaç tane sat? üç kilo. Tamam, üç. Hadi yürü git. Bunu bunu da bu amcamız mı? İyi, amcamıza bak. İşe başla. Odunluk lazım, mimar kullan. Şuradaki miydi mimar? Mimar! Bakın bu mimar. Gladyatör için kulübeler veya tuvaletler inşa edebilirsiniz. Yeni bina. Üç güne bakın, bununla üç güne şey yaptım. Hadi bakayım. Şu bunun bunun kaç canı var? Eğitelim bunu biz. Hey, seni bir eğiteyim ben. Kaç saat? üç saat. Ya da dört. Buradan bakın seçebiliyoruz eğit. Aa, savunma. Ekipman. Ha, dirilik. Ha, dirilik yapabiliyor. Hadi koş. Koş. Koş bakayım. Hadi bakayım. Büyük Baba Max. Bu kadar mıydı Büyük Baba Max? Demirleri al. Bir daha başla. Biraz ha yorgun dinlenmesi gerekiyor. Baba. Adam adam. Şınav çekiyor. Çek. seksen tane çekmeni istiyorum. Şaka lan, o kadar değil. Şimdi bir dakika, ne yapalım? Hiçbir şey yapamayız ki. Aha bakın. Gel bakayım. Bu ne lan? Which glider type? Bu ne? Kalkan ve kılıç kullanabilir. Ne diyor? Bu tip gladyatörler iki hançer kullanabilir. Mızrak ve kalkan kullanabilir. Ağ ve mızrak kullanabilir. Bu ne diyor? Bir tokmak veya balta gibi ağır silahlar kullanabilir. Bu kalkan ve kılıç kullansın mı? Sen kalkan ve kılıç kullan. Sen kalkan ve kılıç kullanacaksın. Gel. Lan dur. Ha, kılıçlar. Merhaba. Aa, bu ne? yirmi yedi hasar mı? yirmi hasar. altı yüz elli. Bu ne?
Iron Sword. Iron Sword. Bu neydi? yirmi hasar. yüz on hasar. Oy. Bunu alalım mı? Yok yok. Bu bayağı. altı yüz ellilik kılıç. Tamam. altı yüz ellilik kılıç aldım. Deli. Deli geliyorum deli. Deli üç saatlik çalışmış. Deli gel. Gel gel deli gel. Şimdi uyuyacağız arkadaşlar. Şimdi deliye bir tane şey takacağım. Bekle dur. Dur. Tamam uyu. Sana kılıç getirdim oğlum. Al bakayım. Dur. Neredeydi? Kılıca bak Nurnu. Ha. Tak bakayım. Hadi. Şimdi uyu. Bakın bir tane görevimiz uyu. Uyumak. Merhaba. Yatak. Uyuyalım hemen. Uyuduk arkadaşlar. Aa, mimar vardı bizim değil mi? Ben unuttum mimarı. Hemen mimara gidelim. Görev tamamlandı. Birinci görev tamamlandı. Ahır inşa et. Ha, bakın mimardan yapabiliyoruz bunları da. Mimar. Gel bakayım. Mimar sen bana tuvalet yapsana. Gladyatör dışkısı olmasın. Hadi be, bir tane demir. Ay. Dur. Bir tane çivi almamız gerek. Dur, odunumuz fazladan vardı değil mi? Odunumuz yetiyor mu? Odun yetiyor. Bir tane demir alacağım. Bir tane şey var. Uyuma uyuma kalk. Ver lan şunu. Kalk. Kova boş neyse. Ama biraz şey olsun bu. Biraz dinlensin. Hop gidiyorum. Gidiyorum. Abi ne oluyor? Abi abi. Ondan şey alabiliyoruz bakın. Çivi, odun. Aa, ürün sat. Ha, bakın buradan şey saçabiliyoruz. Tamam şu an ürün satın alalım. Bir tane çiviye ihtiyacım vardı. Lan almışım. Ya almışım ya. Of almıştım bir daha aldım. Nasıl bunlar lan? Alalım mı bunu dört yüz? Savunma da iki bunu boş ver. Bir tane şey vardı. Nerede o? Eşkıya mıdır nedir hani vardı ya. Huu. Şu muydu eşkıya? Aha eşkıya. Gel bakayım. Bu eşkıyayı şey yapacağım. Bakın. Kasabadaki bu ne boş ver. Zaten biliyoruz eşkıyayı arkadaşlar. Oğlum. Bu bize arkadaşlar gerekli olan malzemeleri alacak. Hani ben kalkan ve kılıç demiştim ya. Mesela o kalkan alabilir, kılıç alabilir. Kask gibi bir şeyler böyle takabilir. Öyle bir şeyler eşkıya böyle alıyor. Lan çocuk itme beni çocuk. Adam ol çocuk. Çocuğum çocuğum Sen biraz eğitim yap. Çabuk, çabuk. Çabuk eğitime gidiyorsun. Kaç saat? Tam iki saat. Gerilik yaptım gene. Yürü git. Heh, adam. Adam ol. Ya bu, bu ortalık yere sıç... Tövbe ya. Oğlum ortalık yere yapılır mı lan bu? Allah Allah. Lan bir şey çaldın mı? Ha işe başla demedik ki nasıl gelsin? Doğru. Bir de odunluk inşa etmemiz lazım. Lan oltaya at dedim. Ver. Şimdi. Dur abi. Tamam. At şunu. Dur gel. Gel bir. Gitme. Heh adam. Eşkıyayı işe başlattın onu. İşe başla eşkıya. Eşkıyayı işe başlattım. Bunu ne lan? Medik olsun ne? Adam alın okullu olun var ya. Hepinizi buraya şey yaparım. Hanım. Hanımın hastalığı dört. Enerjik mutluluk üf. Sen biraz yumurta sat. Kaç tane sat? üç. Yürü. Yürü. Adam. Oraya bir şey yapma var ya. Bak gene yapmış. Ben şuraya tuvalet yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten almıştık. Dur bakayım. İnşaat. Mimar şimdi tuvalet inşa edecek. Nereye acaba? Merak ettim. Bakayım nereye inşaat ediyor. Oraya bir yere yap. Bak oraya bir yere. Taşın yanında yap. Tamam mı lan mimar? Harbiden taşın yanında mı yapıyor? <laughs> Aa, taşın bir işi. Aa bu ne? He, bu ne zaman biteceğini gösteriyor. Şu an bayağı bir saniye var. Ya abi deli. Deli. Bak döverim deli. Deli bak buraya da yapmışsın. Lan nerede o? Ha. Çat. Of, gene gene o bitti şey. Hmm. Gel. Deli döveceğim seni deli. Deli yorulunca dışkısını mı yapıyor? Merak ediyorum deli seni. Allah. Eşkıya geldi zannettim. <laughs> Ha buraya girelim mi? Aa oğlum.
Woohoo! Mükemmel söylüyorsun. Bunlar ne? beş yüz. Oha, iki bin sekiz yüz. Oğlum zaten buna para etmiyor. Nasıl olacak? Şimdi uyuyalım arkadaşlar. Hemen bir uyuyalım. Sonra sabah olacak. Ve Taksim dayı. Ne Taksim dayısı lan? Ha, aklıma geldi. Taksim dayı mı koymuştuk onun ismine biz? Dilenci para ver. Bir dilenci geldi ve para istedi. İsterseniz dilenciye biraz para verebilirsiniz. İsterseniz elinize para. Para çal. Yuhuu! Parası. Dilenci seni soydu. Dilenciyi soydun. Yeah! Neyse arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.